Değerli izleyiciler, bugün sizlerle Türkiye'nin ekonomik gerçeklerini masaya yatıracağız. Mayıs 2025 enflasyon rakamları açıklandı. Ancak bu rakamlar halkın yaşadığı ekonomik sıkıntıları yansıtıyor mu? Kiralar, gıda fiyatları, temel ihtiyaçlar almış başını gitmişken açıklanan enflasyon oranları neden bu kadar düşük? Gelin birlikte inceleyelim. Türkiye İstatistik Kurumu yani TÜİK verilerine göre Mayıs 2025'te aylık enflasyon %1,53, yıllık enflasyon %35,41, 12 aylık ortalama enflasyon %45,80. Ancak Enflasyon Araştırma Grubu yani ENAG verilerine göre yıllık enflasyon %71,23 olarak açıklandı. Aradaki bu büyük fark halkın yaşadığı ekonomik gerçeklerle resmi veriler arasındaki uçurumu gözler önüne seriyor. Haziran 2025 itibarıyla konut ve iş yeri kiralarında uygulanacak tavan zam oranı %45,80 olarak belirlendi. Bu oran 12 aylık ortalama enflasyon verisine dayanıyor. Ancak birçok vatandaş kira artışlarının bu oranın da üzerinde olduğunu belirtiyor. Memur ve memur emekli maaşlarına yapılan zamlar enflasyon karşısında eriyor. Temmuz ayında yapılacak zam oranları 5 aylık enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı dikkate alınarak belirlenecek. Ancak bu rakamlar vatandaşın alım gücünü artırmak bir yana mevcut durumu korumakta bile yetersiz kalıyor. Sosyal medyada ve sokakta vatandaşların tepkisi büyük. Gerçek enflasyon nerede? Kiralar uçtu, maaşlar yerinde sayıyor gibi söylemler halkın yaşadığı ekonomik sıkıntıları dile getiriyor. Resmi verilerle yaşananlar arasındaki fark güven sorununu da beraberinde getiriyor. Sözün özü şu, ekonomik veriler halkın yaşadığı gerçekleri yansıtmalı. Aksi halde güven kaybı ve sosyal huzursuzluk kaçınılmaz olur. Siz de yaşadığınız ekonomik sıkıntıları ve görüşlerinizi yorumlarda lütfen paylaşın. Birlikte sesimizi duyuralım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.